Eğlen hocam, eğlen, bir sualim var. İz'an nedir, erkan nedir, yol nedir? Seni bana gayet fazıl dediler. İçerimde bir yaram var, bil nedir? Cennetin kapısın sallallah açar. Şeriat işini Muhammed seçer. Seksen bin evliya yurdundan göçer. Onları bekleten mutlu kul nedir? Muhammed dinidir yaptığım tapı, bozulmaz Mevla'nın yaptığı yapı. On iki bahçede kırk sekiz kapı, eşiği bekleyen iki kul nedir? Kıldan ince derler sıratın yolu, önünde Devletlu, ardında Ali. Üç yüz altmış birdir selvinin dalı, dalında açılan iki gül nedir? Başına bağlamış al yeşil çember, kokuyor ağzında misk ile amber. Seksen bin evliya, yüz bin peygamber, önünde gidiyor iki kul nedir? Seyrani der, diyar diyar gezmedim, kalem alıp kaşın gözün yazmadım. Elim ile bir gemicik düzmedim. Gemi nedir, derya nedir, yol nedir?